Hayırlı cumalar, hayırlı günler dilerim.
Merhabalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Ağlamış gibi miyim?
Evet, ben gözden şiş.
<laughs> Vallahi arkadaşlar birazcık rahatsızım. Boğazlarımdan sonra da öksürmeye başladım. O yüzden böyle sanki gözlerimden su geliyor. Ağlamış gibi, kusura bakmayın şimdiden.
Arkadaşlar biz biraz önce video çekiyorduk. Videoyu yarıda bıraktık. Bu ikinci deneyişimiz.
Evet. Evet. İnşallah üçüncü olmaz. Çünkü öksürükten kendime gelemedim. O yüzden gözlerimden böyle yaş geldi. Şöyle suyumu da aldım kıyıma.
Evet.
Ara ara dinlene dinlene çekeyim. Hemen biz bugün arkadaşlar indirim varmış. Türk bakkalına gittik.
Evet.
Evlerin olmazsa olmazı peynir, sucuk ihtiyacı.
Bir de bilinen değil mi? Almanya gene çok bilinen bir market.
Evet. Şöyle hemen göstereyim. Hatta sucuğumuzda gördüğünüz gibi şöyle bir tanesini bu lafın da okuldan geldi hemen ekmek arası yaptım ha.
Hanım ben kalkayım mı ya? Bana böyle olmuyor ha.
Tamam.
Böyle daha iyi.
Tamam, ayakta çek o zaman. Hemen bir tanesini açıverdim. Bizim çocuklar böyle illa pişmesi önemli değil. Çiğ de yiyorlar ekmek arasına koyup. Hemen şöyle bunu açtım.
Bir tanesi indir kandır yaptılar.
Evet, bir tanesi açıldı. Şöyle üç tane sucuk aldık. Bu arada sucukların fiyatları reklam hali, yani indirimli hali on bir euro doksan dokuza gelmiş.
Evet.
Bu markalar arkadaşlar bayağı bir fiyatlaşmış, yani paraları artmış.
Evet.
Normal fiyatları on üç euro kırk dokuza bizim yaşadığımız şehirde.
Şimdilik.
Şimdilik bazı yerlerde bize yazmışlar. O bizim burada on beş, bazıları on sekiz demiş.
Evet.
Ben de merak ettim. Acaba size yaşadığınız şehirde bu sucukların parası ne kadar oldu?
Tek şehir değil, ülke de olabilir. Misal,
Ülke, pardon, işte ne anlarlarsa. Vallahi kusura bakmayın, bugün beni maruz görün.
misalen yani çoğu, çoğu kişi yazıyor diyelim ki İsveç'ten, İsviçre'den ya da Fransa diyorlar ki ya siz orası daha ucuz diyorlar. Bana yazın. Kaç para? Misal benim bildiğim Norveç çok pahalımış. Danimarka çok pahalımış. Finlandiya çok pahalımış.
Evet, Fransa'yı da pahalı diyorlar ama.
Fransa'da evet.
Evet. Ben de merak ettim. Bakalım sizlerin orada kaç para? Ben bunu bugün on bir doksan dokuza aldım. Şöyle.
Evet.
Hemen şuraya koyayım.
Bilinen, tanınan büyük koca marka.
Evet.
Her sene izin bavulu kolla, götürle.
Ondan aynen öyle. Sen bana arada bir yardımcı ol.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü hemen öksürmeyeyim diye. Evet, bizim evin olmazsa olmazı peynirler. Peynirler de arkadaşlar biliyorsunuz artık bayağı bir, yani bayağı bayağı bir artış noktası gösterdi kendilerinde.
Ah ulan ah.
Bunlar da normalde bizim aldığımızda üç doksan dokuzdu.
Ah.
Sonra dörttü, beşti, altıdı derken yedi euroya çıktı fiyatı. Bugün indirimli hali. Bunun da beş doksan dokuza aldık. Şöyle beyaz peynir.
Zamanında iki inek alıp da olmak varmış.
Ondan sonra aynı markadan şöyle beyaz peynir. Biz bunu yıllardan beri zaten bizim hep videolarda görürsünüz.
Bakın arkadaşlar, sonra soruyorsunuz ismi ne, cismi ne diye. Kendiniz görün.
Evet.
Namlının Edirne peyniri. İşte pehlivanlar var.
Evet. Gerçekten bu çok güzel oluyor. Yani ben reklam yap deseler böyle yapamam bunu. Yıllardan beri kullandığımız için çok güzel oluyor.
Reklam da yapmıyoruz. Paramızı alıyoruz.
Evet, aynen öyle. Yani sizin gördüğünüz gibi siz nasıl yapıyorsanız biz de kasada parayı ödeyerek aldık.
Şimdi arkadaşlar diyorsunuz reklam ediyorum diye. Reklam edersem üst sağ tarafta reklam yazması lazım.
Mecburen. Yoksa YouTube bana ceza kesiyor. Onun için.
Zaten o gün de söyleriz sizlere bunlar bize reklamdan geldi diye ama kendi paramızla aldık. O yüzden aynen neyse o, onu söylüyorum.
Neyse o.
Bir de arkadaşlar şöyle peynir varmış. Siz yediniz mi bilmiyorum.
Yöreminmiş değil mi?
Evet, kahvaltılık yalnız, böreklik değil. Bakın şöyle göstereyim.
Evet. Yiyen var mı?
Evet. Bunu ben ilk defa aldım galiba bu yörem peynirini hiç. Başka rengini aldım mı bilmiyorum ama bunun da fiyatı reklam hali beş doksan pardon beş euroya değil mi?
Vallahi. beş euro.
beş doksan dokuz bunlar da dört doksan dokuzda bu beş euroya yani. Denemek için bunu da aldım böyle. Eğer beğenirsem bir daha indirimlerde bundan da alırım.
Şimdi beş euro çok hükmü kalmadı Almanya'da.
Evet.
Hak, Avrupa'da hakikaten kalmadı.
Evet, kalmadı.
Yani. Dönerler bile beş euro geçti yani. Çok büyük hükmü kalmadı beş euro.
Aynen öyle. Hemen asıl bizim gitme şeyimizde şöyle marul aldım vallahi, kıvırcık mı diyorlar bu neydi böyle kıvırcık bir şey işte.
Lolo mu mu mu? <laughs> Bir şey var.
E, Funda birkaç günden beri evde sürekli çiğ köfte sayıklıyor.
Geçen belgesel baktık YouTube'da. Nasıl üretildi diye koca tabii bir şey olarak. Çünkü canım çekti.
Evet. E şimdi sağ olsun aslında normalde bize çok yapar yani böyle çiğ köfteyi. O yüzden bayağıdır yapmadığımız aklımıza geldi. Biz de şöyle malzemelerini aldık. Olmazsa olmaz şöyle limon aldım. Çiğ köfteye kullanılacak. Şöyle kırmızı biber aldım. Bunu biz kahvaltıda çiğ olarak tüketiyoruz. Ben çok seviyorum.
Ben de seviyorum.
Evet, eşim de seviyor. Çünkü daha sağlıklı böyle. Diğer türlü kızartmasını yapmıyor. Şöyle bunu aldım bir tane. Şöyle. Burasını genelde hep indirimli şeyler görürsünüz arkadaşlar.
Evet.
Bunun da fiyatı üç euroya gelmiş reklam halinde. Yani indirim hali. Hep reklam diyorum.
Vallahi o da Hilal'ınmış. Daha hiç almadık. Bilmiyoruz. on üç ne aldık. Deneyeyim diye. Bakacağız. Tecrübe yok bunda.
Bizim genelde evet. Genelde Funda böyle şeyleri çok seviyor bizim. O yüzden şöyle bunu aldık. Şöyle Funda'ya, bu da Türk marketinden arkadaşlar bunların hepsi. Zaten bu zepse içerisinde et falan yok gördüğünüz gibi. Bu da beş tane olması lazım içinde değil mi? beş olması, evet.
Evet gülüm. Evet gülüm.
beş tanesi bir kırk dokuzmuş. Şöyle aldım evde dursun diye. Dediğim gibi bunu sadece Fulya seviyor. Pardon, Funda seviyor.
Evet, çok seviyorum.
Diğerleri yemiyor çocukları. Oğlanlar da yemiyor yani. Şöyle arkadaşlar biz çiğ köfte yaptığımızda bu markadan hiç şaşmayız.
Yani en güzeli, hakikaten en güzeli bu.
Evet. Yoksa bir kere böyle diğerinde bunu bulamamıştık arkadaşlar. Biraz uygunu var, onu almıştık. <clears throat> Gerçekten hiç tutmadı yani çiğ köfte yaptığımızda.
Tutmadı, şişmedi, bulgur şişmedi, olmadı.
Evet.
Hem de çiğ köfte, ben tabi Urfalı değilim de hani esmerini kullanma bakın. O da kaliteli oluyor işte.
Evet.
Ama durun hakikaten yani kalite.
Evet. Aynen. Birazcık parası fazla ama yani çiğ köfte yapmak istiyorsanız lezzetli bir çiğ köfte için gerçekten bu marka çok güzel.
Daha göstereyim sonra soran, soran çok oluyor.
Evet. Gerçekten bunu alın derim.
Bunu al arkadaşlar.
Ondan sonra şöyle bu hariç gerisi şu biber, bu limon hariç hepsi indirimdeydi arkadaşlar. Şöyle bunları da zaten bilmeyen yoktur. Bunlar da gelmiş.
Kaç paraya aldık bunları biz?
bir otuz dokuz gülüm.
bir otuz dokuz muydu?
Evet, şimdi ortalama iki euro gidiyor. Tabi biraz gramajını oynadılar bunu. elli gramını kestiler.
Evet. Önceden iki yüzdü. Şu an yüz elliye indi. yüz elliye inmesine rağmen bile fiyatları çıktı.
Evet. Çıktı.
Ama indirimli hali bir otuz dokuz gerçekten. Ben artık hep bu markete böyle geldikçe giderim.
Başka da var değil mi? İçime almadı. Okudum içinde ne var diye. Bu en güzel kalite olarak. Hani hakiki ete yakın olarak bunlar var.
Bunlar zaten yüzde yüz sığır salamı o yüzden.
Tabii ki. Tabii ki.
Tavuk falan çocuklar yemiyorlar.
Öbürkünde yok e, kemiği var, derisi var.
Aynen öyle. Ondan sonra hemen ne aldık? Şöyle. Bunları da bugün şöyle iki, şöyle Bismillahirrahmanirrahim şey ya e, soğuk buzlu kayıyor.
Dikkat aman. Acı bir yerine bu. Evet.
Şöyle bunlar da ikiliymiş arkadaşlar.
Aa, bu da Hilal'mış bak, görüyor musun? Aynı markamış. Daha yeni gördüm vallahi.
Evet, aynıymış değil mi?
Evet, daha yeni gördüm, yalan yok.
Gerçekten. Ben de alırken hiç dikkat etmedim.
Paket biraz değişik ya, ondan olabilir.
Evet. O yüzden güzeldir ama şeyleri. Bunların da böyle ikili fiyatı kaç almıştık?
on bir euro.
on bir euro. Biz bugün arkadaşlar çünkü her zaman gittiğimiz Türk bakkalına gitmedik. O yüzden böyle hem kalabalıydı orası.
Evet.
Ne aldım, kaç paraya aldım? Şöyle renklendirikleri biliyorum da bunları da eşim aldı.
Ha, güzel olmuş.
Fazla dikkat edemedim bugün.
yetmiş altı tane şey burger on bir euro. Çok makul bence.
Evet, gerçekten öyle.
Yani şimdi bu akşam olsun, sabah olsun, öğle yemeğinde olsun, makarna günü olsun. <coughs> Kusura bakmayın. Ee, Pommes gününde olsun. Çok güzel bence.
Geçenlerde ben ekmek arası yapmıştım. Bunları böyle küçük küçük doğradım.
Evet.
Hatırlıyorsan döner gibi yapmıştım.
Çok çok güzel oldu.
Çok güzeldi.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar incecik kesin. Biraz tereyağı, biraz şey. Tantuni gibi gidiyor aradan.
Evet. Ekmeğin içerisine soğan, maydanoz, domates bunlardan koyun. Gerçekten güzel oluyor. O yüzden biz de bugün bunları aldık. Şöyle koyayım torbalarımı. Zaten de pek fazla.
Şurada gördüğünüz komple alışveriş yetmiş euro.
Evet. Bakarsan hiçbir şey yok değil mi masada?
Evet. Yani Almanya, Almanya, Avrupa, Türkiye her yerde hayat pahalaştı.
Sağ, sol, ön, arka her yer bomboş. Evet.
Hani daha da iyi gitmiyor. Allah sonumuzu hayretsin.
Bu tabii ki indirim olduğu için yetmiş euro.
Evet.
İndirimde almasaydık bir doksan falan tutardı herhalde.
Rahat, rahat, rahat. Ber- bereket benzin falan ucuzladı da elim ayağım biraz tut, tuttu.
Rahat tutardı aynen.
Yoksa hayat geçim zor oldu hakikaten.
Yemeklerde daha henüz olmadı. Dediğim gibi arkadaşlar herkes bana Instagram'dan da yazıyorlar. Bu para şu işte. <coughs> Bu şey oldu, gıcık oldu.
Ne oldu gene? Tamam.
Vallahi arkadaşlar ya size de böyle olan var mı? Ee, ben taze zencefil aldım. Daha çayını yapıp içemedim. Ne iyi geliyor bana yazarsanız da sevinirim. Şuramda bir gıcık var. Biraz fazla konuştuğumda beni öksürtüyor.
Zaten video dokuz dakika oldu. Bir tiramisu bence.
Tamam. Tamam, biz videomuzu burada vallahi hemen şey yapalım. Yoksa benim konuşacak halim kalmadı. Konuşurum da öksürükle de ayıp olur. O yüzden aynen kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ay olmaz.
Yarın görüşürüz nasipse.
Hadi inşallah.